Agop diye bir adam varmış. Hiç duydunuz mu? Agop Yahudi birisi. Canı sıkılıyor. Yahudilikten çıkacağım diyor. Tamam diyorlar. Gidiyor Hristiyanlara. Papaza diyor ki ben diyor Hristiyan olacağım. Tamam Agop diyorlar. Aforoz ediyorlar. Bir şeyler ediyorlar bunu. Ve vaftiz ediyorlar. Hristiyan oluyor. Agop biraz geçiyor. Ondan da sıkılıyor. Sonra diyor ki ben Hristiyanlıktan çıkacağım. Tamam diyorlar. Müslüman olacağım. Müslümanlara geliyor. Diyor ki Agop ben Müslüman olacağım. Müslümanlar diyor ki tamam. Ama diyor olmadan önce araştıracağım diyor. Agop araştırırken ölüyor. Karısı yerler diye götürüyor Yahudi mezarlığına. Yahudiler diyor ki Agop'u buraya gömemezsin. Niye? Çünkü o Yahudilikten çıktı. Din değiştirdi. Diyor Hristiyanlara götüreyim. Hristiyan mezarlığına götürüyor. Hristiyanlar diyor ki buraya gömemezsin. Niye? Çünkü o Hristiyanlıktan da çıktı. Tutuyor Müslümanlara götürüyor. Onlar hepsini kabul eder. Müslümanlar diyor ki olmaz. Agop Müslüman olmadı. O daha araştırma safhasındaydı. Karısı ah Agop ah diyor. Yaktın kendini diyor. Yahudiyim dedin, çıktın, mezarlıklarını almadılar. Hristiyanlığı onlardan almadı. Müslümanlar onlar da almadı. Ortada ha böyle kaldın diyor. Şimdi bugün yılbaşıyı kutlayan insanların, Müslümanım diyen insanların hali, inanın Agop'un halinden bir ayrı nedir? Değildir. Allah bizlere hayır versin, hayırdan ayırmasın. Kocasının başında şaşkın şaşkın duran karısı diyor ki, Agop diyor, Musa'yı kızdırdın, İsa'yı küstürdün, Muhammed'i de bulamadın. Aha böyle ortada kaldın diyor. Evet. İşte aslında bu çılgınlık aynı kardeşlerim, yılbaşı çılgınlığı Agop'un çılgınlığının ta kendisi. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam Allah hiçbir kavmi ne yapmaz? Değiştirmez. Hangi kavim kendini değiştirirse, hangi milletten olmaya çalışırsa o da nedir? Onlardandır diyor. Allah bizleri mağfiret etsin.